Fed'in 2006'dan bu yana ilk kez faiz artırma kararı alması küresel piyasalarda olumlu karşılanırken, en belirgin yorum Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyon hedefini tutturma ve durgunlukla mücadelede bir dönemin sonuna geldiği şeklindeydi. Bir dönemin geride kaldığını Piyasa Açık Komitesi'nin faizleri 25 baz puan artırdığı toplantısının ardından ilk olarak Merkez Bankası Başkanı Janet Yellen telaffuz etti.
This action marks the end of an extraordinary 7-year period during which the federal funds rate was held near zero to support the recovery of the economy from the worst financial crisis and recession since the Great Depression.
Bu hamle büyük bunalım yıllarından sonra gelen en kötü mali kriz ve durgunluk döneminde ekonomiyi desteklemek için federal fon faizlerinin sıfıra yakın düzeyde tutulduğu 7 yıllık sıra dışı bir dönemin sona erdiğine işaret ediyor. Yellen'in komite toplantısından hemen sonra artık geride kaldığını söylediği 7 yıllık sıra dışı dönem 2008 yılında başladı. Fed, 2008 küresel mali kriz yılında %1 olan faiz oranını 0,75 puan düşürerek %0,25'e indirdi. Ve o yıldan itibaren 16 Kasım'a kadar faiz oranını %0 ile %0,25 aralığında tuttu. Devletin borçlanma faizi ile piyasa faizinin sınırlarını bu şekilde belirleyen Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası yine o yıl bilançosunu 5 kat artırarak 4 trilyonun üzerine çıkardı ve piyasalara bol miktarda dolar aktardı. Fed'in 2016 yılında faiz oranlarını kademeli olarak artıracağı belirtiliyor.